Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, Bitcoin ve altcoin'ler tarafında ciddi manada satışlar devam ediyor. F T X krizi gün geçtikçe büyümeye devam ediyor. Bu kriz çözülmediği sürece tabii ki satışların devam etme durumu söz konusu. Tabii ki yatırımcılar da biliyorsunuz Mayıs ayında bir Luna krizi oluşmuştu. Luna krizi ile beraber Bitcoin olması gerekenden ciddi manada çekilmişti. Özellikle otuz bin dolar seviyesi aşağı yönlü kırıldıktan sonra ciddi manada satışlar on yedi bin altı yüz seviyesine kadar devam etmişti. Şu an içinde böyle bir durum. F T T'ye baktığımız zaman yirmi iki yirmi üç dolar seviyelerinden dün akşam iki buçuk dolar seviyelerine kadar geri çekilmiş durumda. Tabii ki şu an için tepki yükselişleri gelse de geri çekilmenin devam etme durumu söz konusu arkadaşlar. Haliyle de yatırımcılar yeni bir kriz doğacak diye elindeki malları satıp stabil coinler tarafına geçiyorlar arkadaşlar. Daha önceki yayınlarımda sürekli sizlere bahsettiğim husus vardı arkadaşlar. Bitcoin'de düşüşün devam etmesi, Bitcoin'deki düşüşün on iki bin beş yüz dolar seviyesine, Ethereum'daki düşüşün de altı yüz dolar seviyelerine kadar devam edeceğini ve bu üç hafta önce bu videoyu çekmiştim arkadaşlar. Detaylı bir şekilde sizlere anlatmıştım. Ve onun için herhangi bir alım yapmadığımı sürekli buradan bahsediyorum arkadaşlar. Ve tabii ki bu seviyelere doğru yaklaştıkça illaki on iki bin beş yüz dolar seviyesini görecek diye bir durum söz konusu değil ama on altı bin dolar seviyelerine, on beş bin dolar seviyelerine yaklaştıkça artık kademeli bir şekilde mal alacağımı sizlere zaten burada bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen iki gün önce de ne zaman Twitter'da sekiz Kasım'da bir tweet paylaştım arkadaşlar. Bakın daha önce böyle bir trend vardı. Trend kırıldı. yirmi haftalık hareketli ortalama üzerinde kapanış yapmıştık ve daha sonra ciddi manada bir satış geldi ve buradaki harekette bir benzeri oluştu arkadaşlar. Ve, e, aynısını bu şekilde yazmıştık. Bakın şurada dünkü yayında bahsettiğim gibi birbirine çok benzeyen hareketler uzun bir aradan sonra yirmi haftalık hareketli ortalama üzerinde kapanış yaptık. Piyasada rally başlıyor. Haberler havada uçuşurken F T T ve Sol yaşanan gelişmeler yeni bir Luna krizi endişesi satışlara neden oldu diye bahsettik ve bu bölgeyi kırdı arkadaşlar. Bir benzer oluşmuş durumda ve satışların devam etme durumu söz konusu arkadaşlar. Şöyle grafiğimize baktığımız zaman arkadaşlar biliyorsunuz on iki bin beş yüz dolar seviyelerini neden söylediğimi biliyoruz. Burada ciddi bir ikili tepe formasyonu oluştu arkadaşlar ve ikili tepe formasyonunun boyun çizgisi burasıydı ve biz burayı kırdıktan sonra teknik anlamda formasyon hedefi bu seviyeyi gösteriyor arkadaşlar. Burayı görür müyüz görmez miyiz bilemeyiz ama teknik anlamda on iki bin dolar seviyelerine kadar düşüşün devam etme durumu söz konusu arkadaşlar. Hemen günlük zaman dilimine geçelim. Günlük zaman diliminde Bitcoin'deki durum nedir? Hemen şöyle grafiğimize bakalım. Takip ettiğimiz grafik biliyorsunuz son üç dört aydır bu grafiği takip ediyoruz arkadaşlar.
Ve e, bu bölgeden gelen iki tane destek hattımız var. Hatta şurası önemli bir destek hattıydı. Buradaki destek hattının altında sadece biz bir defa gün kapanışı geldi. Ama e, diğer günlerde iğneler atsak da gün kapanışı gelmemişti arkadaşlar. Ve bu destek hattı bizim dün kırıldı arkadaşlar. Bakın şu bölgede şu an için burada bir kapanış gerçekleşti. Ve bugün de iğne attığı noktalardan aldığımız bir destek hattı ve burası da yaklaşık neresi arkadaşlar? Hemen oraya bakalım. Yaklaşık on sekiz bin dört yüz elli seviyeleri ve şu an için bu seviyenin altında. Eğer ki bu seviyenin altında kalmaya devam edersek arkadaşlar satışların derinleşmesi beklenir. Ve son destek noktamız da burası. Hemen şöyle alalım. Son noktamız da burası arkadaşlar. on yedi bin altı yüz yirmi iki seviyesi takip edeceğimiz nokta, destek olarak takip edeceğimiz nokta burası. Eğer ki burası kırılırsa aşağı yönlü arkadaşlar nereye doğru gidecektir? Zaten burada kocaman bir, bakın şu bölgeden bir aldığımız zaman hemen hemen biraz önce gösterdiğimiz formasyon hedefi hemen şuraya koyduk. Bakın arkadaşlar nereye gösterdi? on iki bin dolar seviyeleri. Eğer ki bu seviyeyi biz aşağı yönlü kırar isek, buradaki destek hattını aşağı yönlü kırılır ise o zaman on iki bin dolar seviyelerine doğru satışların devam etme durumu söz konusu arkadaşlar. Ee, hemen şuradan diğer Bitcoin'i açalım arkadaşlar. Bakın şuradan hareketli ortalamaları aylık bazlı açtığım zaman daha net anlayacaksınız arkadaşlar. Bakın grafiği kapatayım. Biz özellikle elli aylık hareketli ortalamanın üzerinde kapanışlar yapamadığımız sürece yüz aylık hareketli ortalamaya doğru geri çekilmenin gelme, devam etmesi beklenir. Şu an için yüz aylık hareketli ortalama destek noktası on altı bin beş yüz doksan üç seviyesinden geçiyor. Bir sonraki hareketli ortalama destek noktası da on iki bin altı yüz yetmiş bir seviyesi. Şu an için biz ilk destek noktamız eğer ki on yedi bin altı yüz seviyesi kırılır ise on altı bin beş yüz altmış dokuz seviyesi, e, düzeltiyorum on altı bin beş yüz doksan dört seviyesi, bu seviyenin de aşağı yönlü geçilmesi on iki bin altı yüz seviyelerine kadar satışların devam etme durumu beklenir arkadaşlar. Şöyle grafiğe de baktığımız zaman dönüşün de özellikle hemen hatta şöyle haftalı alalım. Haftalıkta daha net görelim. Dönüşünde muhtemelen şu aralıkta olmasını bekliyorum arkadaşlar. Bakın şurası bizim on iki bin dolar seviyesi, yaklaşık on bir bin. Yani şuradaki destek hattıyla şu alanı, burası önemli. Biz muhtemelen bu seviyeye dokunduktan sonra yukarı yönlü dönüş başlayacaktır arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. Ee, zaten sürekli bahsediyordum. Bitcoin'deki yükselişler sizleri aldatmasın, geri çekilmenin olabileceğinden sürekli bahsettim arkadaşlar. Sürekli bahsettim. Umarım beni dinleyenler olmuştur. E, dinleyenler şu an için Buradan bile alıyor olsa on yedi bin dokuz yüzlerden, on yedi bin altı yüzlerden Bitcoin alacaklar. Ee, birçok kişi yirmi bin dolar, yirmi bir bin dolar görünce rally başladı, şu oldu, bu oldu diye söyle, söyleyenlerden en azından şu an için yüzde yirmi daha az, daha ucuz Bitcoin alacaklar arkadaşlar. Ve U S D dominans tarafına bakalım. Evet, burası önemli arkadaşlar. Biliyorsunuz U S D dominans tarafında bahsettiğimiz husus, bu grafikte yükselen bir trend var arkadaşlar. Ve yükselen trend devam ettiği sürece Bitcoin'de geri çekilmenin devam etmesini bekliyoruz diye bahsetmiştik sürekli. Tabii ki U S D dominans tarafında bir geri çekilme oldu. Hatta buradaki ana yükselen trendi aşağı yönlü kırdı ve kırdıktan sonra alttaki destek, bakın şuradan gelen destek hattından güç alarak tekrar yukarı yönlü hareket etti arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman buradaki yükseliş nereye kadar devam edecek? Hemen şöyle bakalım. dokuz kırk dokuz seviyesine kadar arkadaşlar. Bakın yükselişin dokuz kırk dokuz seviyesine kadar devam etmesi, yani muhtemelen şöyle bir hareket olabilir. Buralarda geri çekilmeler yaşanabilir arkadaşlar. Yani şu an için kısa vade zaman diliminde baktığımız zaman özellikle dört saatliğe bakalım şöyle. dört saatlikte bir e, negatif uyumsuzluk falan var. Bitcoin bir tepki yükselişi yapabilir. Ama genel görüntü e, buradaki yükselişin dokuz kırk dokuz seviyesine doğru devam etmesi. Yani buradan yukarı yönlü e, geri çekilmeler olabilir. Bu şekilde devam etmesi. Burada muhtemelen e, bir kırılım henüz gelmeyecek arkadaşlar. E, belki geri çekilme bu şekilde devam edip daha sonra kırılım bu şekilde devam edebilir arkadaşlar. Onun için bunları tabii ki önümüzdeki süreçte değerlendireceğiz ama U S D dominans, yani stabil coinler tarafının grafiğine baktığımız zaman dokuz kırk dokuza kadar devam etmesi. Şu an için sekiz yirmi dokuzda, bu da yaklaşık yüzde on beşlik bir yükseliş demektir arkadaşlar. Ve Bitcoin tarafında yaklaşık yüzde on daha geri çekilmenin olabilme ihtimali söz konusu. Tabii ki geri çekilmelerde tepki yükselişleri mutlaka olacaktır ama genel olarak biraz önce de bahsettiğimiz gibi Bitcoin'deki düşüşün on iki bin dolar seviyesine kadar devam etmesi arkadaşlar. Benim beklentim bu şekilde. Peki Ethereum tarafına bakalım. Ethereum'daki durum nedir? Evet, Ethereum'da da e, benzer durum söz konusu arkadaşlar. Şu sarı çizgileri kaldıralım. Şöyle şunu da şuradan dönüş yapmıştık arkadaşlar. Bakın bin altı yüz elli bir dolar direnç noktasından geri dönüş yapmıştık. Burada da arkadaşlar biliyorsunuz bir e, formasyon var. E, fincan kulp formasyonu var. Hatta tobo formasyonu da den, e, düzeltiyorum. E, obo formasyonu da denilebilir ama burada e, şöyle bir fincan kulp formasyonu vardı arkadaşlar. Bunu daha önce size yayınlarımızda bahsetmiştik. Ve buradaki fincan kulp formasyonu yukarısı yaklaşık iki bin dolar ve bin dört yüz dolar. Bu da yaklaşık Nereyi gösteriyor bize? Hemen şöyle bakalım. bin dolar seviyesi. Evet, şurası bin dört yüz, iki bin otuz dört. Evet, şöyle bin dolar. Evet, hatta sekiz yüz olması lazım ama bir daha arkadaşlar şöyle yapalım. Yanlış baktık. Evet. Evet arkadaşlar, sekiz yüz dolar. Yani Ethereum'daki düşüşün sekiz yüz dolar seviyelerine kadar devam etmesi ve ardından da bu nokta bakın sekiz yüz doksan üç seviyesi, şu bölgeler bin dolar seviyeleri. Ben bu bölgelerde aşağı yönlü geçeceğini düşünüyorum. Eğer Bitcoin düşüşüne devam ederse. Şuradan baktığımız zaman buradaki trende dokunmak isteyebilir mi? Burası şu an için bin dolar seviyeler arkadaşlar ama tabii ki şöyle aşağı yönlü devam edebilir. Onun için Ethereum tarafında ve Bitcoin tarafında bahsettiğim hususlara dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Geri çekilmelerde, yani Ethereum'da tabii ki sekiz yüz dolar seviyelerine, hatta dokuz yüz bin dolar seviyelerine geldiği zaman kademeli bir şekilde alım yapılabilir arkadaşlar. Yavaş yavaş her geri çekilmede küçük küçük almaya başlanabilir ama e, genel olarak baktığımız zaman düşüşün devam etme durumu söz konusu arkadaşlar. Son olarak bir de total market cap'e baktığımız zaman onda da benzer durum söz konusu. Hemen şöyle baktığımız zaman total market cap'te de şu an için sekiz yüz kırk yedi milyar dolar seviyesindeki destek hattının hemen altındayız. yedi yüz altmış bir milyar dolar seviyesine doğru, yani şuradaki destek hattına doğru e, satışların devam etme durumu söz konusu arkadaşlar. Bugün için söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Bitcoin tarafında tepki yükselişleri gelebilir ama genel olarak baktığımız zaman şu an takip ettiğimiz nokta on yedi bin altı yüz yirmi iki seviyesi. Bu seviye aşağı yönlü kırılır ise satışlar hızlanacaktır arkadaşlar. Ee, söyleyeceklerim şimdilik bunlar. Kanala destek olmak için beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.